Muhtarlar Derneği'nde bir toplantıda onu söylemiştim. Yani muhtarlarla istişare etmeyen, muhtarlara değer vermeyen, muhtarların görüşünü almayan yerel yöneticiler başarılı yöneticiler değillerdir. Çünkü muhtarlar o sorunun içerisinde yaşıyor. Birebir mahalledeki insanların sorunlarını bizzat yaşıyor. Hangi kapıda fakir fukara var, garip kuraba var, muhtarlar bilir. Belediye başkanı bilmez. Hangi kapı, hangi evde ocak tütmüyor, muhtarlar bilir. Belediye başkanı nereden bilecek? Yaklaşık 900'ün üzerinde mahalle ve köy var. Hangisine yetişsin? İşte muhtarlar bu köprüyü sağlayan unsurlardır. En temel direklerdir. Muhtara değer vermeyen hiçbir yerel yönetim mahallesinde, çevresinde kesinlikle başarılı olamaz. Muhtarlar Derneği'nde özellikle bunu vurguladım. Belediye başkanlarının fahri müfettişleri, denetim memurları, çalışan memurları. Bu noktada gereken değeri, özeni muhtarlara, belediye başkanlarımızın göstermesi lazım.